Onların seni tanımasına izin verme. Emin misin? Yardım ettiler çünkü birbirlerini tanıyorlardı. Çok iyi insanlardır. O şekilde fotoğraf çekmezler. Hadi Kenan, sunucu mu aramalıyım? Senin aklın bizde. Benimki de seninle. Aslında sana bildirmiyordum ama çocuğu aramak ister misin? Music. Nihayet aradı. Bak bana, fare. Şifreli konuşmayı deneme. Olursa kardeşin ölecek. Anladın mı? Music. Anladım evlat. Anladım. Öğretmenime cevap ver. Allah aşkına, çocuğu yalnız bırak. İşte buradayım. Eğer bir şey yapacaksan bana yap. Hayır, o doğru değil. Hayır. Kalbim yandığı gibi hepinizin kalbi de yanacak. Hepiniz aynı şekilde içinizden yanacaksınız. İşte aç. Opel Dor'u al. Unutma, gülümse de. Mutluymuş gibi yapacağım, tamam mı evlat? Merhaba kardeşim, nasılsın? Merhaba. Sunucu, iyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Kardeşim fazla zorlamadı değil mi? Hayır. Hiçbir şey yapamadı. Komşular tutmuş. Zaten odadan da çıkmış. Merak etme, biz iyiyiz. Biz de iyiyiz kardeşim. Endişelenme. Aklını kaybetme, tamam mı? Onu bizimle alacağız. Ona merak etmemesini söyle. Duydum, duydum. Tamam. Neredesiniz? Eğer şimdi çıkarsam girebilir miyim? Hayır, hayır kardeşim. Yetişemezsin. Biz, neredeyse şehir dışına çıktık zaten. Şimdi Kenan kardeşin arabasına geçeceğiz. Ona da bir araba göndereceğim. Onu da alacağız. Hey, Kenan kardeşinin ne dediğini duydun mu? Duydum, kardeşim. Tamam, o zaman bekleyeceğim. Tamam. Sunucu, haklıydın kardeşim. Kardeşime nazik ol. Her ne olursa olsun, onun bizden başka kimseye ihtiyacı yok. Tamam mı? Evet. Tamam. Hala dikkatli olmalısın. Kardeşim seni takip ediyor olabilir. Bunu bana ver. Evlat, kalp yedin mi? Evlat, ne istiyorsun? Hı? Şimdi seni göndereyim mi? Hadi bakalım. Kendi hayatını feda ettin. Kardeşin sana bu kadar değerli mi? Kasım kardeşini hemen mi vursun? Kardeşini vursam mı? Hey küçük beyefendi, söylediklerini önemseme. Yanlışlıkla iyi yaptı. Eğer şimdi o şekilde konuşmasaydı, o entelektüel şüphelenirdi. Çocuk zaten hiçbir şey söylemedi. Bunu yapmak zorunda kalmam bile mümkün değil. Bak, doğru şekilde sürüyorum. Tahmin ettiğim gibi. Peki ya, sen evlat, hala ne konuşuyorsun önümde? Eğer adam olsaydın, arkadaş olsaydın, o entelektüeli bırakmazdın. Bu bir fayda herhalde. Bilmiyorum. Kız gidip adamın elini tuttu. Beni takip etmeyeceğini düşündüm. Benim oğlum yok. Ölüm var. Artık geri dönüş yok. Anlıyor musun? Sen de arabanı büyükannen gibi sürme. Music.
Tamam. Bak, ben de sesini duydum. Bir problem yok. Hadi bakalım. Sesin endişeliydi. Kayınbiraderim seni takip ediyor olabilir, dedi. Bunu biliyoruz zaten. Şifreli bir şey değil. Hadi bakalım. Oh, hoş geldin kardeşim Kenan. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bunu sana vereyim. Bu arabayı alacaklar. Tamam mı? Tamam kardeşim. Araban da her zaman hazır olur. Tamam. Tamam. Hadi bir atıştırmalık alalım. Biz böyle gideriz değil mi? Tamam. Kardeşim sen devam et. Ben hemen geliyorum. Tamam. Durmaz. Hadi bakalım, dedin ki bir şeyler planlayalım. Ben de planın olduğunu düşündüm. Dememiştim ki. Hadi plan yapalım.